Üretim kapasitelerinde Türkiye'de hep birinci olarak geldik son beş yıla kadar. Ama son beş yıldır Konya'da bizim ön planımıza geçti. Yani üretim kapasitesinde geçti aslında, kalitede değil. Kalitede çünkü Beypazarı havucu deyince bütün pazarda, bütün marketlerde Beypazarı havucu olarak ayrışır. Bu bir markadır. Çünkü kalitesi, tadı, sululuğu, rengi, raf ömrü e, tamamen farklıdır Beypazarı havucunun. Bu da toprak yapısından kaynaklanıyor işin açıkçası. Havucumuzun işlenmiş ürünler haline gelip katma değer sağlayabilmek için havuç üstünden havuç lokumuna coğrafi işarete başvuru yaptık ve aldık. Belirgin özelliği havuçtur. Çünkü havucumuzun tadı, tatlılığı havuç lokumunun belirleyici özelliğidir bizim. Başka bir yerde aynı havuç lokumunu başka bir havuçla yapamazsınız. Bu bizim belirleyici özelliğimiz ve coğrafi işaretli ürünün ana belirleyici unsurudur Beypazarı havucu.
Beypazarı havuç lokumu, bizim ustamız vardı Mehmet Şahran isminde. Bu ustamızın icadıdır havuç lokumu. Yaklaşık bir yirmi senedir falan yapıyoruz. Havucumuz meşhur zaten Beypazarı toprağının özelliğinden dolayı. Her yerde havuç var ama bizim Beypazarı'nın havucu daha bir farklı. E, üretim yapıyoruz işte, Beypazarı'nın tanıt, tanıtım amaçlı da oluyor zaten.
Lokumun tarihçesi malumunuz uzun yıllara dayanıyor. Tabi bu noktada e, ulusal düzeyde Türk lokumu var. Biz de zaman zaman biz ve bazen taşrada gör, görürsünüz yöreye ait lokumlar var. Biz de havucu nasıl geçmişte değerlendiririz diye düşünürken havuç lokumunu bulduk. Şu anda da havuç lokumunun çeşitlerinde havuç lokumu, cezerye gibi çeşitlendirerek günümüze kadar taşıdık.
Havuç lokumu diğer lokumlar gibi yediğinizde ağzınızda hani böyle bir sakızımsı, işte kopmayan bir hali olmaz. Her ısırdığınızda, kopardığınızda ayrı bir keyif, ayrı bir lezzet katan böylesi güzel bir üründür. Bu da ilçemizin son zamanlarda havuç lokumuyla alakalı ayrı işletmeler oluşturulmuş ve ayrı ticarethanelerde ilçeye ekonomik noktada ciddi katkılar sağlayan bir hale dönüşmüş durumda. Güzel bir ürün. Bizim misafirlerimize, hatta şehir dışına çıktığımızda, gittiğimizde ikram ettiğimiz, orada sunumunu yaptığımız, hediye ettiğimiz ürünlerimizin başında gelir.
Havucu yıkama tesislerinden alıyoruz. Tarladan getiriyorlar, yıkanıyor orada, paketleniyor. Biz bu paketlerden getiriyoruz günlük olarak, taze. Biz burada bir tekrar elden geçiriyoruz havucu. Uzunca bir süre haşlıyoruz. Haşladıktan sonra kıyma makinesinde çekiyoruz. Çektikten sonra çok da bekletmiyoruz. Çünkü ekşime yapar yaz günü bir taraftan. Normal lokumu elli kilo şeker, nişasta, limon tuzu. Bu kaynamakta olan lokumun içine atıyoruz bu çekmiş olduğumuz havucu. Yaklaşık bir altı saat falan pişme süresi var havuç lokumunun. Piştikten sonra tablalara alıyoruz. Döküyoruz tablalara. Bu işte yirmi dört saat gibi bir süre dinleniyor. Dinlendikten sonra kesme ve paketleme aşaması var. Sonra e, vakumluyoruz e, ambalaj makinesinde. Sonra satışa sunuyoruz.
Güzel bir havuç lokumu yapmanın birinci sırrı mesleğe gönül vermek. En büyük özellik bu olsa gerek. İki, mesleğe gönül verdiğin zaman zaten birçok şey kendiliğinden gelmekte. Ama bunun yanına takviye olaraktan ustayı da usta yapan ham maddedir. Katkı katkı maddelerdir, yan ürünlerdir. Bunlarla birleştiği zaman ustalığı ve ham maddeyi de birleştirdiğin zaman ortaya, ben inanmıyorum böyle olumsuz bir şey çıkacağını. Mutlaka olumlu bir şey çıkar.
İlk zamanlarda tabii yani biraz e, yadırgadılar çünkü ilk, ilk üretildiği için. Ama şimdi talep çok. Yani hafta sonları gelen misafirlerimiz mutlaka havuç lokumuyla, Beypazarı kurusuyla dönüyorlar yani. Şimdi coğrafi işareti aldıktan sonra biraz daha güven geldi ürünümüze. Bu güvenden dolayı e, satışlarımız biraz daha arttı. Şu an belediye de bizim lokumları tercih etmekte. O da gelen misafirlerine lokumumuzu ikram etmekte. Ankara'dan veya diğer şehirlerden, dış, yurt dışından özellikle Japonya'dan, Çin'den gelenler de var yani Beypazarı'na. Tanındı artık yani.
Havuç lokumu içine havuç kattığımız için biz biraz daha havuç onu hafifletiyor. Ağırlık nefasetini damak zevkine göre e, şekillendiriyor. Yani mideyi bulandırmıyor. Bunu leblebi gibi arka arkaya üç beş tane atabilirsiniz. Son dönemde çok güncelleşti. Kahvenin yanında, e, efendim normal tüketimde bu şekilde tüketilmekte ürünlerimiz. Dışarıdan ilçemize gelen insanları Bunu ikram ettiğimiz, tattırdığımız zaman hemen yani yemeye başladıktan birkaç saniye sonra hemen tepki hmm diyor, böyle gözleri fal taşı gibi açılıyor. Yani bir de zaten havuç göze faydalı bir şey ama o amiyane bir şey tabii orada. Yani vatandaş hemen taze ve kıvamında olursa ürün hemen olumlu bir tepki veriyor yani. Hemen ilk duyduğum şey hmm diyor yani. Buna akabinde şey de aldık. Coğrafi işaret de aldık. Bu da bizim için çok önemliydi. Bize ayrı bir katma değer kattı.
Bunu hafifleten içerisindeki havuç oranı. Kuru olarak yüzde kırka yakın havuç var. Normalde yüzde seksen gibi ilk attığımızda ama bu buharlaşıyor tabii ki de uzunca bir süre piştiği için. yüzde kırka yakın bir havuç kalıyor içerisinde. Bu da lokumun tat oranını hafifletiyor. Yani yemesi daha rahat. Yani yeme açısından daha rahat, daha lezzetli. Yani insanı bıkıtmıyor. Diğer lokumları mesela sade lokum bir tane iki tane yersiniz ama gerisi gelmeyebilir. Havuç lokumu öyle değil. Yeme oranı daha yüksek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.